Ayşegül Hanım, biliyor musunuz? Ben hani hastaneye gittim ya kontrole. Kenan geldi beni aldı. Bir telefon geldi. Bana hiç öyle davranmazdı aslında. Telefonu açtım. Efendim aşkım. Tepki aynen bu. Çabuk aşağı in. O anda şurama bir ateş düştü. Dedim ki ya babama bir şey oldu ya yavruma bir şey oldu. Aşağıya indim. Doğru hastane. Sonra morg. Kriz geçirmişim, kendim de değildim. Uyandığımda ben ilk aşkım babamı aradım. Ama yok. Gelmedi. Tekrar bir tedavi süreci. Tekrar ben kendime geldim. Baba yine yok.
Ama babanız da o sırada kalp krizi geçirmiş, haberdarsınızdır muhakkak.
Cenazeye gelen cenazeye gelen akrabalar evet kaldırmış.
Kaldıramamış o da yani durum.
Ağır bir kalp krizi geçirmiş. Peki Ayşegül Hanım, benim kalbim ne olacak?
Ben sizi hiçbir şekilde haksız görmüyorum. Yani sizin ciğeriniz yanmış, parçalanmış. Yani bunun ötesinde hani kimseyi gözü görmez insanın ama e, ucunda da babanız var. Yani düşünsenize, babanız da canından öte, evladından belki öte torununu kaybediyor. Akabine de sizi kaybediyor tamamen. Ondan sonra da kalp dayanmıyor tabii. Komşuları falan bakıyormuş. Yemek getiriyorlarmış, götürüyorlarmış, onları da yemiyormuş. Ölmek istiyor adam yani.
Komşulara bakıyormuş, öyle mi?
Evet.
Biliyor musunuz Ayşegül Hanım? Mahallede yaşarken babamın o zaman hali vakti yerindeydi. Mahallede kimin başı sıkışsa babam hemen yetişirdi. Birisinin eli dara mı düştü? Babam orada. Durum olmayan birisi düğün mü yapacak? Babam hemen hop orada.
İyi bir insan.
Elinden geleni hemen yapardı.
İyi bir insan.
Bunu da gizli gizli yapardı. Hatta ben derdim ki baba niye böyle yapıyorsun?
Ama işte veren el, şey alan el birbirini görmesin derler ya.
Aynen öyle.
Yani size hem annelik etmiş üstelik hem babalık etmiş, size tek başına bakmış.
İşte şimdi de o komşuları ona bakıyor. Hayat.
Bunu hak ettiğini mi düşünüyorsunuz peki babanızın da? Tamam, o, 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 o şeyi çok iyi anlıyorum. Gerçekten çok zor. Ama şunu da yabana atmayın ne olur. Babanız bunu bile isteye asla yapmazdı. Asla. Kendi ölürdü belki sizin babanız. Az çok anladığım kadarıyla. Ama ne size ne de torununa zarar gelsin istemezdi. Tamamen ne diyeyim yani, hakikaten biraz kaderciyimdir de ben. Yani kadere inanan bir insanım. Alın yazısıymış işte.
Peki sizce biz tekrar baştan başlayabilir miyiz?
Niye olmasın?
Bunca olan her şeyi unutup bir sünger çekip tekrar bir baba kız olabilir miyiz gerçekten?
Niye olmasın Zeynep? Yani babanızla bir dertleşseniz bence. Bakın konuşun demiyorum. Bir dertleşin, dertleşin. Bence babasını bu kadar seven bir insan ve kızını da bu kadar seven bir baba varken ortada bence konuşmak da değil bir dertleşmeye ihtiyacınız var. Bir dertleşseniz ikinize de iyi gelecek gibi geliyor.
Onu o kadar çok özledim ki. Tekrar omzuna başımı koysam, yeni baştan dertleşsem, yeni baştan sırdaş olsak, arkadaş olsak, benim aşkım tekrar olsa. Ama olmaz ki. Ben ona her baktığımda kaybettiğim yavrumu göreceğim onun yüzünde. Unutamıyorum Ayşegül Hanım.
Nasıl unutacaksın canım? Kim? Yani
<laughs> Ay yavrumu unutamıyorum.
nasıl unutacaksın da bak. Zaten unutmayacaksın ki Zeynep Hanım, nasıl unutasın? Sen ben unutsam desem bile o unutulmaz. Şurada bir yerde o. O oraya nakşetti, o orada duracak. Allah'ın bir meleği o. Melek olmuş bir yavru. Ama ben diyorum ki babanızla bunları beraber aşsanız. O da sizin babanız, bunu istemezdi. Yani babayla bir yan yana gelseniz, bir dertleşseniz, birbirinize bir sarılsanız.
Ayşegül Hanım, size bir sır verebilir miyim?
Tabii ki.
Ben iki aylık hamileyim.
Gerçekten ay, ay inşallah Allah kurtarsın ikinizi de.
Tekrar anne olacağım. Ve bebeğimin üzerine bir de babamdan böyle bir şey gelmesi.
Yavrunu da seni de.
Ne dersiniz? Bir işaret mi? Biz tekrar baba kız olabilir miyiz onunla? Bir şeyler değişir mi?
Zeynep Hanım, gerçekten seni hani anlıyorum desem yalan olur. Allah göstermesin böyle bir acıyı ama tahmin edebiliyorum dersem yalan olmaz.
Amin.
Tamam. Bak şimdi ben senden bir şey rica edeceğim. Ben seni araca yollasam, formatımız gereği de bir otuz dakika süre veriyoruz. O süre zarfında bir düşünsen Zeynep Hanım. Eğer gelmeye karar verirsen biz seni bekliyor olacağız. Ha yok hayır ben kesinlikle gelmiyorum dersen araç zaten seni aldığı yere geri bırakacak. Ne dersin?
Ne diyeyim? Ben bir düşüneyim o zaman Ayşegül Hanım.
Aynen istediğim de bu zaten. Çok teşekkür ederim Zeynep Hanım. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Ben araca davet ediyorum o zaman seni.
Teşekkür.
Buyur.
Sağ ol.
Hepsi can, hepsi canan. İşte yan yana kaybı desen zaten hani nasıl acı çektiğini anlatmak bilmiyorum, kelimeler yetersiz bu anlamda. Beri tarafta da bunu hiç istemeden yapmış bir baba var. Bu da acayip bir durum. Bilmiyorum nasıl olacak ya. Ama tekrar aynı şeyi söylüyorum. Konuşmayın dedim bak Zeynep Hanım'a. Dertleşin babanızla dedim. Bence ikisinin de ihtiyacı var. Göreceğiz bakalım. Ah be Mahir amca. Sen istemeden de olsa torununun, Allah rahmet eylesin. Kim isterdi böyle bir şey Mahir amca? Ben seni... Ya ben Zeynep'e de söyledim. Yani sen isteyerek böyle bir şey yapar mısın Mahir amca? Sen, sen ister miydin böyle olsun? Amca ağlama ne olur, gözünü seveyim ya. Yani kader diye de bir şey var işte, kader yani, kim isterdi böyle olsun? Sen bak kendini böyle suçlama, kendini böyle bırakma. Sen sen gözünden sakınmışsın yavrunu.
Neredeydin baba sen? Baba sen mezarlıkta neredeydin?
Dünyada kusuru olmayan iki tane insan vardır. Biri ölmüştür, diğeri de henüz doğmamıştır. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.